Sevgili Güncel izleyicileri, Saraçlar Mahallesi'ndeyiz ve dün biliyorsunuz ne yazık ki elim bir olay yaşandı. İstiklal Yolu Parkı'nda Saraçlar Mahallesi Muhtarı Sadettin Küçüktarakçı bir saldırı gerçekleşti. Biz de bugün saldırının gerçekleştiği noktada muhtarımızla birlikteyiz. Geçmiş olsun muhtarım.
Çok teşekkür ederim. Öncelikle hepinize çok çok teşekkür ederim tekrar. Yani muhtar bir mahallenin mülki amiridir. Ben de mahallenin mülki amiri, mahallede olan olayları efendime söyleyeyim, önlemek için elimden geleni yaptım. Tabii ben muhtar olduğumdan beri burada vatandaşlarımızın parklarda daha güzel oturabilmesi, daha iyi oturabilmesi, daha bir rahat nefes alabilmesi için elimden geleni yaptım. Dün burada otururken burada aşağıda iki kişi, hatta parklarda bile oturmuyordu. Ayakta sürekli 5-10 dakika, 15 dakika ayakta iki kız, bir oğlandan bir kız sürekli artık diyelim hani uygunsuz harekette bulunuyorlardı. Ben de buradan şey yaptım. Yavrum yapmayın bunu dedim. Gel aşağı dedi. Tamam dedim, geleyim dedim. Ben de aşağıya geldim. Tabii uygunsuz hareket olan yer bu kısım. Hani burada mahallede mahalle halkımız vardı, çocuklar vardı. Çocuklara kötü örnek olmasınlar diye ben oradan işaret ettim. Çocuk buraya geldi. Ben dedi efendim askeri personelin uzmanım dedi. Ben de uzman olman senin burada efendime söyleyin böyle bu ahlaksız hareketlerde bulunmanı bulunmaman lazım dedim. Hatta ki dedim uzman olursan dedim daha da dedim bu ahlaklı hareket senin önlemen lazım dedim. Efendime söyleyin. Ya sen ne diyorsun falan dedi. Ben dedim muhtarım dedim. Hiç kesinlikle ona hakaret edici bir davranış bulunmadım. En sonunda burada bıçağı çekti bana. Ne var ne yok küfür etti bana ve bıçağı savurdu. Bıçağı savururken de bıçağı karnıma böyle öldürücü hareket kalbime şeyime karnıma gelecek şekilde savurdu. Tabii yanında kız devamlı bağırıyordu. Dedi ki yapmayın dedi, lütfen dedi falan. Hani ben de efendim kendimi savunmak için burada bu kısımda burada mücadele ettik. En sonunda bıçağı burada mücadele ederken bıçağı elimden aldım. Ve bu arada tabii kimse gelmedi. Niye gelmedi? Yani belki bıçaktan korktu, belki ben de bıçaklarım dedi. Herkese hak veriyorum. Yani normaldir. Bıçağı elinden aldıktan sonra ben de bir ara ya içimden geldi. Acaba dedim ben de mi bir şey yapsam ama hemen kafama geldiler. Saadettin sen dedim hani öyle bir şeyler yapma. Sen efendime söyleyin akıllı adamsın dedim kendi kendime ve burada bıçağı aldım ve buradaki bir arkadaşa verdim. Ondan sonra da ambulans aradım. Efendime söyleyeyim polisler aradım. Polisler geldi, ambulans geldi. Bütün olaylar bundan ibarettir. Yani bir memleketten efendime söyleyeyim illaki birisinin ölmesi mi gerekli? Efendim parka diyorum, herkese söylüyorum. Ya gelin bazen kontrol edin. Ama parkta etrafında kontrol ediyorlar, parka fazla girmiyorlar.
Yani bu parkların biraz daha güzel önlem alınmasını istiyorum. Yani illaki birilerinin ölmesi lazım değil. Yani ben şunu gördüm, şunu gördüm. Yani ben de mi duyarsız kalayım? Beni sokmayan yılan bin yaşasın, ben de mi öyle söyleyeyim abi? Bugün beni sokmayan yılan belki yarın seni sokacak. Belki başkasını sokacak abi. Bu toplum gittikçe var ya, ahlakı bozuluyor. Lütfen Sayın Emniyetten, Sayın Valimizden, Sayın gereken büyüklerimizden şunu istirham ediyorum. Lütfen artık parkları sağa sola kontrol altına alalım. Kastamonu küçük nüfuslu bir yer. İstanbul gibi bir nüfusu yok. Burayı kontrol altına alamadıktan sonra biz nereye alacağız abi? İlla ki benim ölmem mi gerekliydi? Gerçekten adam beni öldürmek için şey yaptı abi. Belki de adamı serbest bıraktılar. Onu da bilemiyorum. Hani ona da saygı duyuyorum. Hepinize buraya geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Bütün polis memurlarımıza, Kastamonu'nun büyüklüğünden gelenlere ve şu anda sayın milletvekillerim, sayın bakanlarım, sayın herkes, gazetecilerim, Kastamonu'da bütün mülki amirler, çocuklar geldi demin, hatta hediye almışlar. Çok sevindim, çok duygulandım. Herkes aradı, herkese teşekkür ederim. Hepinizden Allah razı olsun. Ben mahallemin rahat etmesi, bu parklarda ailelerin oturması, çocukların buralarda rahat rahat oynaması için uğraşıyorum. Ben burada muhtarlıkta oturabilirim. Ben burada kamelyada oturabilirim. Sırtımı dönür otururum. Rahatıma bakarım. Ama benim için önemli olan halkımın rahat etmesi, vatandaşımın rahat etmesi, buradaki çocukların rahat etmesi, buradaki ailelerin burada rahat rahat oturup efendime dinlenmesidir. Ve buraya her gün motorlar geliyor. Çocuklar oynarken motorlar geliyor ya. Ses sesi. Neredeyse motorlar çocuklara çarpacak. Ya bunun önlemi alınmaz mı kardeşim? Burası neresi ya? Burası köy mü ya? Burası Kastamonu abicim ya. Şuraya herkes motorla geliyor. Ara gazı veriyor, bilmem bir şeyler veriyor. Çocuklar kaçıyor. Çocuklar efendim motorlara gidiyorum. Ne şey diyeyim, motorlar, adamlar bana karşı geliyor. Efendime söyleyeyim. Yani ben buradan artık ya ben vatandaş için elimden geleni yapıyorum abi. Benim ne yapmam lazım bilmiyorum. Ha illaki yani ben de mi oturayım orada? Sırtımı döneyim, muhtarlıkta oturayım ondan sonra. Beni sokmayan yılan bin yaşasın söyleyeyim. Ama ben bunu yine beni sokmayan yılan bin yaşasın demeyeceğim. Yine mücadelemi vereceğim, yine mücadelemi vereceğim. Tabii şu ana kadar olumsuz konulardan konuştum ama tabii bu park komple yenilendi, kamelyalar yenilendi. Efendime söyleyeyim, her yer yemyeşil. Yine de Park Bahçeler Müdürü'ne çok teşekkür ederim. Yalnız buraya kamera konulması şart. Buraya güvenlik şart. Yani artık bu Türkiye'de her yerde Kastamonu'da bir şart oldu. Yani bir daha bu şekilde olayların olmaması için, bu önlemlerin alınması için gerekenin yapılmasını belediyeden de istirham ediyorum. Şimdi hepinize teşekkür ederim. En çok sevindiğim olay, efendim, ailelerimizin burada ne güzel böyle piknik yapması, çocuklarımızın buralarda oynaması. Yani beni gerçekten çok sevindiriyor abi. Burası motorların gireceği veya ahlaksızlıkların yapılacağı bir yer değil abi.
Bakın. Bakın ne kadar güzel. Gerçekten gurur duymak lazım. Bakın aileleri orada var. Orada var abi. Her yerde var. Artık önceki gibi değil burası.